Evet, Asus cihazımız garantiden geldi. Bir sorunu yok. Donanımsal bir arızası, herhangi bir arızası yok diye geri geldi. Ama sorun devam ediyor. Sorunu tekrar kaydediyorum. Şu an burada kamera normal var gözüküyor. Şu an çalışır vaziyette, bir refresh diyeyim. Normal kameramız var. Gitti şu an. Evet, gitti. Sadece refresh yaptım bir kere. Şu an kendi kendine refresh yapıyor cihaz. Ve kamera gitti. Kulaklık takılı. Yani daha çok kulaklık takılıyken yapıyor bu arızayı. Kulaklık yokken genelde bir sıkıntı çok fazla yapmıyor. Değişik kulaklıklarla da bunu denedik, test ettik. Şu an kamera yok. Refresh dedim tekrar. Ben dedim refresh'i. Hala kamera yok. Şimdi kulaklığı çıkartıyorum. Kulaklığı çıkarttım. Gelecek mi bakıyoruz. Kendine refresh yapıyor. Ben yapmıyorum. Ha, geldi bak. Kendi kendine refresh yapıyor. Ben dokunmuyorum. Ve kamera geldi şu an. Şu an çalışır vaziyette. Çalışacaktır ya. Tekrar bir kulaklığı takayım. Dediğim gibi bunu değişik kulaklıklarla test ettim defalarca. Evet, kulaklığı algıladı. Şu an normal görüyor. Refresh yapayım. Evet. Şu an normal çalışır vaziyette. Kameramız çalışır yani gördüğü zaman. Bu şekildeyken ekranı kapatıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Ekranı kapattım. Bekledim birazcık. Şimdi açıyorum. Açtım. Evet. Evet, kendine refresh yaptı. Şu an kamera var gözüküyor. Normalde bu işlemi yaptığımızda kamera gidiyor bazen. Şu an var. Bir daha refresh yapayım. Duracak mı bakalım. Refresh yaptım kendim. Evet. Kameramız var. Bir daha kapatayım. Garantiden sorun yok diye geldi. Sorunumuz zaten buydu.
Açtım. Açtık. Enter dedik. Evet. Şu an gitti kamera. Şu an gitti. Kendi kendine refresh yapıyor. Ve şu an kamera gördüğünüz gibi çalışmıyor. Kamera yok şu an. Başlat dedik. Kamera diyoruz. Gördüğünüz gibi kamera yok. Kulaklık takılı. Genelde kulaklık takılıyken yapıyor. Genelde. Sonlandırıyorum videoyu.